Yozgat Belediye Başkanı Kazım Arslan, iki bin yirmi dört yılı değerlendirmesini yaparak gelecek için hedeflerini paylaştı.
Kimin ne yaptığıyla ilgilenmedik. Kimsenin dedikodusuyla da ilgilenmedik. İşimizi yapmanın peşinde olduk. Yaptık mı? Yaptık. Şimdi bazı rakamlar vereceğim ki işimizi güzel yapmış mıyız, yapmamış mıyız? Bu kadar laf yeter. Ben dediğim gibi bu mücadelemde, Yozgat Belediyesi'ni düze çıkartma mücadelesinde, Yozgat'a hizmet mücadelesinde bize destek olan, gövdesini, kolunu, başını taşın altına koyan bütün belediye personeline teşekkür ediyorum. Onlar kim olduğunu kendisi biliyor. Mart ayında çok kötü bir tabloyla geldik. Bir takım aksaklıklar oldu, sıkıntılar oldu, maaş ödemede sıkıntı çektik, sendikayla kavga ettik, sendika üzerinden işçiler üzerinde bir takım e, menfi tavırlar oluştu, oluştu, oluştu. Ve ben hep bir şey söyledim. Dedim ki bana yedi sekiz ay zaman tanıyın, müsaade edin. Bu işler düzelecek. Öyle mi? Allah'a şükür düzeldi. Daha da iyiye gideceğiz. Allah'a şükür düzeldik, daha iyiye gideceğiz. iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört rakamlarını kıyaslayarak söylüyorum. Arkadaşlar bunu iyi dinlesinler. Gelirlerin giderini karşılama oranı. Yozgat Belediyesi'nin gelirlerinin giderlerini karşılama oranı. iki bin yirmi üçte yüzde elli dörtmüş. Yani gelirler giderlerin ancak yüzde elli dördünü karşılıyor. Geri kalan yüzde elli ne? Oradan buradan kredi buluyorsun, kredi kullanıyorsun. Gelirlerin gideri karşılama oranı yüzde elli dört. iki bin yirmi dördün sonuna bakalım şimdi. dokuz ay. dokuz ayda ne duruma gelmiş? Gelirlerin gideri karşılama oranı yüzde doksan dört nokta altmış beş. yüzde elli dört, yüzde doksan dört nokta altmış beş. yüzde yüz bir artış var. Denk bütçeyi iki bin yirmi dört yılında becermişiz. dokuz ayda. Bu bir şey ifade etmeli insanlar için. iki bin yirmi üçte Yozgat Belediyesi'nin geliri altı yüz kırk beş milyon lira. Yozgat Belediyesi'nin iki bin yirmi üç geliri altı yüz kırk beş milyon lira. Gideri bir milyar yüz seksen iki milyon lira. Yarı yarıya bir şey var, açık var. Yani yüzde elli dört dediğimiz bir açık var. iki bin yirmi dört yılı sonunda gelirimiz bir milyar dört yüz on dokuz milyon lira, giderimiz de bir milyar dört yüz doksan dokuz milyon lira. Gelirimizi giderimizi denklemişiz. Zaten yönetmek de böyle bir şey. Demek ki iyi yönetmişiz. dokuz ay içerisinde Yüzde elli açıktan yüzde altı açığa düşmüşüz. Şimdi değişik bir taraftan daha bakalım. Bütçe açığı olarak bakalım, bir de gelir gider açısından baktığımız zaman geçen seneki cari açığımız yüzde kırk beş nokta kırk iki. Geçen seneki cari açığımız yüzde kırk beş nokta kırk iki. Bu seneki cari açığımız da yüzde beş nokta otuz beş. Yüzde kırk beşten yüzde beşe düşmüş cari açığımız. İnşallah iki bin yirmi beşte de yüzde sıfır olacak denk bütçe yapacağız. Arkadaşlarımıza, milletvekillerimize, Yozgat Belediye Meclisi üyelerine, her partiden belediye meclis üyelerimize teşekkür ediyoruz. Biz bu neticeyi aldıysak onların da bu işte katkısı var. Bizim bu gayretimize verdikleri desteği e, inkar edemeyiz, ihmal edemeyiz. Onlara da teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hem belediye meclis üyelerimize hem milletvekillerimize.